Yaşlanma süreciyle beraber orta yüzümüzdeki bağlar zayıflar ve orta yüzümüzdeki dokular aşağıya doğru sarkar. Orta yüz germe metotları temelde üçe ayrılmaktadır. Saçlı deriden bir kesi yapılarak dokunun yukarı kaldırılması, kulak önünden bir kesi yapılarak dokunun yukarı ve yana kaldırılması, ağız içinden ve saçlı deriden beraber bir kesi yapılarak dokunun yukarı kaldırılması olarak değişmektedir. Hangi hastaya hangi yöntemi uygulayacağımız hastanın yaşı ve dokusuna göre değişmektedir. Örneğin 20-45 yaş arası genç hastalarımızda sarkıklık daha minimalse saçlı deriden girilerek ya da ağız içinden girilerek germe yapılırken daha ileri yaştaki hastalarımızda sarkıklık daha fazla olduğu için ve cilt çıkartmamız gerektiği için kulak önünden ve kulak arkasından yapılan bir kesiyle germe yapılmaktadır. Operasyon sonrası hastanede 1 ya da 2 gün hastalarımız kaldıktan sonra taburcu edilir. Gerekli öneriler hastalarımıza söylenir. 3. gün, 1. hafta, 15. gün ve 1. ayda da kontrolleri yapılır. Operasyon sonrası ilk dönemde fazla şişlik, morluk ve gerginlik olurken iyileşme döneminde bunlar daha azalarak daha doğal bir görünüm elde etmekteyiz. Hedeflenen görüntüye genel olarak operasyon sonrası 3. ve 6. ay arasında ulaşmaktayız.